Evet, selamun aleyküm kardeşlerim benim. Bugün sizlerle beraber Akbank'tan 750 TL, anında 750 TL, toplam 60.000 TL kazanıyoruz. Bak çok basit. Yapacağın hiçbir şey yok. iPhone kullanıyorsan App Store'a giriyorsun, tamam mı? Android kullanıyorsan da Play Store'a gir. Bu arama yerine AKBANK. Bu kadar basit. Bak bana anlatır gibi anlatacağım. Yapamayan yine yazsın bana, yardımcı olayım. Bak şurada AKBANK Mobil çıktı. AKBANK Mobil ben indirdiğim için burada aç yazıyor. Bak sen indirmediğin için indir yazacak. İndire tıklıyorsun, tamam mı? İndirdin Akbank'ı. Uygulama indi, sende de böyle aç diyor. Aç'a tıklıyorsun. Akbank'a giriyorsun, tamam mı? Bak ben burada benim hesabım olduğu için giriş yap ekranı çıktı. Senin hesabın olmadığı için orada müşteri ol seçeneği var. Yeni müşteri ol seçeneği var. Ona tıklıyorsun, tamam mı? Ona tıkladıktan sonra orada kimlik bilgilerim var, tamam mı? Kimlik bilgilerini giriyorsun oraya. Kimlik bilgilerini girdikten sonra en altta, bak en altta davet kodu var. Davet koduna şu benim karşımdaki numaraları giriyorsun. Bak onu girmezsen hiçbir şey gelmez. Hiçbir kampanyaya dahil olamazsın. Diğer videolardaki 200-300'lükleri yapmayın. Bu 750 veren 750 veriyor. 60 bine kadar kazanabiliyorsun. Bu kodu açıklamaya da bırakacağım. Yorumlara da bırakacağım. Bak şunu giriyorsun, tamam mı? Şu kodu giriyorsun. Girdikten sonra devam diyorsun. Görüntülü görüşme geliyor karşına. Görüntülü görüşmede kimlik bilgilerini doğruluyorsun. Doğruladıktan sonra hesabın açılıyor zaten, tamam mı? Şöyle bir ana sayfam var. Buraya geldin ya, tek yapman gereken şey bak. Tek yapman gereken şey bak şu sağ altta arama ve asistan var bak sağ altta. Bak şuradan girdim ana sayfadan. Sağ altta. Şu ara yerine geliyorsun. Fatura ödeme talimatlarım. Bak fatura yazınca çıkıyor. Fatura ödeme talimatlarım. Giriyorsun şuraya. Fatura ödeme talimatı ver. Buradan herhangi birisi bak cep telefonu olabilir, televizyon bilmem neyse o olabilir, internet faturası, elektrik, su, doğalgaz. Bunlardan herhangi birini öyle yalandan bir tane ödeme talimatı veriyorsun. Bak mesela telefon faturası diyelim. Buradan neysen artık Vodafone mu? Ben Vodafone'um. Buradan 555 089 02 16 mesela benim numaram. Yapamayan da bu numaradan ulaşabilir bana, yani şey değil. Ödeme talimatı ver diyorsun. Buradan talimatı veriyorsun, tamam mı? Bu talimatın 10 gün falan kalması lazım. 10-15 gün kalması lazım. Parayı verene kadar kalsın. Zaten Veriyor işte, verdiğinde o fatura ödeme talimatını iptal etmiş olursan o parayı senden geri alıyor. O yüzden parayı versin, o parayı harca, harcadıktan sonra iptal et istersen. İstersen de kalsın, bir zararı yok zaten. Yani bu kadar basit. Bu şekil 60 bine kadar kazanabilirsin sen davet ederek. Sana anında 750 kazanabilirsin. Bu kadar basit. Kanalda 1000 liralık kazandıran şeyler de var. Onlara da bakabilirsin. Videoyu da beğen işte öyle oğlum.